Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız aşağıdan kanalıma abone olabilir, videolardan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Bu videoda sizlerle yeni bir davadan bahsetmeyeceğiz. Neşemden de anlamış olduğunuz gibi birkaç gelişmemiz var. Bunları konuşacağız. İlk olarak Leslie Neulander davasıyla başlayacağız. Özet geçecek olursak on yedi Eylül iki bin on iki tarihinde çiftin kızlarından birisi olan Jenna ailesinin evinden dokuz yüz on biri arayıp annesinin banyoda kanlar içinde yattığını söylemişti. dokuz yüz on bir görevlisiyle yaptığı görüşmenin ses kaydını da videoya dahil etmiştim. Orada da duyduğunuz gibi Jenna telefondayken babasına sürekli annemi oynatma gibi telkinlerde bulunuyordu. Yani Robert Bey eşini yaralı haldeyken taşımaya çalışıyordu. Polisler eve geldiği zaman da Leslie Hanım artık hayatta değildi. Dahası düştüğü banyoda değil, banyoyu da içinde bulunduran yatak odasındaydı. Bu durum yetkililerin dikkatini çekmişti. Çünkü Leslie Hanım'ın yaraları ağırlıklı olarak boynundaydı ve boynundan yaralanan birisini, yani özellikle boynundan yaralanan birisini sağlık ekipleri gelmeden, gerekli ekipmanlar olmadan hareket ettiremezsiniz. Doktor Robert ve kızı Jenna'nın ifadesi alınmıştı ve olay kayıtlara kazara ölüm diye geçmişti. Leslie Hanım'ın ölümü duyurulduktan sonra hemen dedikodular alıp başını yürümüştü. Çiftin arasının bozuk olduğu söylenmişti ve Neulander ailesinin çok yakın arkadaşı olan emekli baş adli hekim Mary Hanım olaya dahil olmuştu. Arkadaşı Leslie'nin raporlarını incelemişti. Bunun bir kaza olmadığına kanaat getirip durumu kendi yakın arkadaşlarından birisi olan savcı Fitzpatrick'le görüşmüştü. Bay Fitzpatrick de Mary Hanım'la aynı şeyleri düşünmüş olacak ki Robert Bey'e dava açılmıştı. Hatta mahkemede görülmüştü. Biliyorsunuz Robert Bey hüküm giymişti. yirmi beş yıla mahkum edilmişti. Fakat duruşmadan sonra savunma avukatı itiraz etmiş ve jüri üyelerinden birisinin dava sırasında ne karar vermesi gerektiğini akrabalarına mesaj yoluyla sorduğunu söylemişti. Bu itiraz kabul edilmişti ve dava bu yılın yirmi sekiz Şubat'ına ertelenmişti. Günlerdir devam eden bu dava nihayet sonuçlandı ve Doktor Robert Neulander yirmi sekiz yıllık hayat arkadaşı Leslie Neulander'ı öldürmekten tekrar hüküm giydi. Fakat ilk hükümle bu hükümün arasındaki süreci kefaretle serbest olarak geçirdiğinden, yani aslında cezasının bir kısmını para olarak ödediğinden yirmi beş yıla değil yirmi yıla çarptırıldı. Ben çıkan her haberi günü gününe takip ettim ve sizin için birkaç detay not aldım. Biraz bunlardan bahsedelim. İlk olarak topluluk kısmında da zaten bu bilgiyi paylaşmıştım. Robert Neulander avukat değişikliğine gitmişti ve yeni avukatı kazanması imkansız ya da çok zor görünen davaları almasıyla ve titizliğiyle ünlüydü.
Zaten ne kadar dişli bir rakip olduğunu da bu süreçte gösterdi. Gönderiye eklediğim o fotoğrafı hatırlarsınız. Onun gibi onlarca fotoğraf var ve basına servis edilen bu fotoğraflarda Doktor Robert genel olarak yalnız. İlk olarak insanlar bu durumun tamamen yeni avukatın stratejisi olduğunu düşünmüşler. Plan şu onlara göre: bu yeni avukat müvekkilini yalnız, yaşlı, güçsüz ve mağdur bir adam gibi göstererek sempati kazanmaya çalışacak. Eğer planı buysa gerçekten de işe yaramış gibi görünüyor. Çünkü artık Doktor Robert'ın masum olduğuna inanan çok daha fazla insan var. Üstelik sesleri de çıkar vaziyette. Dahası onların bu isyan okları tamamen savcı Fitzpatrick'e yönelmiş durumda. Hatta ben bir gün savcının sizin ailenize de dadandığını düşünün. Bu yüzden duyarlı olun. Bu yaşlı adam masum gibi bir yorum okumuştum. Bunun da on binin üzerinde beğenisi vardı. Şimdi gelelim bir diğer detaya. Çünkü bu detay aslında tarafların birbirine girmesinin en büyük sebebi. Şöyle ki çiftin çocukları ve merhume Leslie Hanım'ın ailesi hala Robert Bey'in masum olduğuna inanıyor. Dahası onlara göre Robert Bey savcı Fitzpatrick'in kurbanı. Böyle düşünmelerinin sebebi de şu. Savcının kızı avukat olmak istiyor ve babasının dosyalarını inceliyor. Bu dosyaların içinde Leslie Hanım'ın dava dosyası da var. Leslie Hanım'la ilgili olay yeri belgelerini de detaylı bir şekilde inceledikten sonra babasına gidip bu yatağın başucunda bulunan kahve kupası ve etrafındaki saçıntılardan bahsediyor. İşte bu görüşmeden sonra savcı kızını dinliyor ve saçıntıyla kupa meselesini delil olarak dosyaya ekliyor. Başta bu küresel anlamda haber olmuyor, yerel basında konuşuluyor, hatta kulaktan kulağa söyleniyor bile diyebiliriz. Ama bu son süreçte, son mahkeme başladıktan sonra savcı Fitzpatrick de tıpkı Doktor Robert gibi kendi kızıyla adliyeye geliyor. Aynı Robert Bey'in kızı Jenna gibi onun kızı da babasının arkasında dimdik duruyor, hatta olaya müdahil oluyor. İşte bütün bunlara şahit olan insanlar da savcılık olayı kişiselleştirdi ve Robert'ı kurban olarak seçtiler diyor. Evet, kişisel bir mesele gibi göründüğünün farkındayım ama objektif olmak adına şu bilgiyi de vereyim. Savcının kızı alelade birisi değil, aynı zamanda babasının ekibinde görev alıyor. Yani konuyla çok alakasız olup da uzaktan sadece laf olsun diye konuşan isimlerden birisi değil. Ama işte burada da akrabayla çalışmanın talihsizliği yaşanmış galiba. Çünkü herkes Jenna'nın üzerine gidince Robert Bey taraftarları da savcının üzerine bu şekilde gitmenin daha uygun olacağını düşünmüş. Bir diğer mevzu ise saçıntı mevzusu. Biliyorsunuz bu ilk mahkemede de gündeme gelmişti ve Robert Bey'in o dönemki avukatı benim müvekkilim eşini taşıdı, ona kalp masajı yaptı. Dolayısıyla üstü başı kan oldu. Gömleğini çıkarıp savurduğu için etrafta saçıntı görüyorsunuz diye savunma yapmıştı. İşte bu savunmayı delip tamamen aydınlığa kavuşturabilmek için bu kez savcı Fitzpatrick Bütün bu saçıntı araştırmasını yürüten uzmanı ikinci mahkemeye şahit olarak çağırıyor. Uzman geliyor, mahkemede kan damlalarının boyutlarını gösteriyor, görsel bir sunum hazırlıyor ve şiddetin boyu ne kadar büyükse saçıntının boyutu da o kadar küçük olur temalı bir konuşma yapıyor. Beyefendinin bu açıklamasına karşılık da yeni avukat şöyle diyor: evet, bu ilk saçıntının sebebi Robert Bey'in gömleğini çıkartıp fırlatması olabilir ama kupanın etrafındaki kan mevzusunda tamamen haksızsınız. Bu olay yeri inceleme ekiplerinin tek eldivenle her yere dokunmasından kaynaklandı. Böylece ne yapıyor? Topu polislere atıyor. Size ne kadar dişli bir avukat olduğundan bahsetmiştim. Bir de nevresim takımı mevzu vardı. Bunu da hatırlarsınız. Duvarlar tamamen saçıntı olmasına rağmen yatak tertemizdi. Fotoğrafını da eklemiştim. Ve evin çalışanı o nevresim takımının o gün yatakta olması gereken nevresim takımı olmadığını, bundan emin olduğunu çünkü kendi elleriyle değiştirdiğini söylemişti. Savcılık da bunun üzerine Robert Bey'e o zaman sen aslında yürüyüşe gittim derken delilleri karartmaya gitmiştin, nevresim takımını değiştirdin demişti. İşte bu çalışan fikrini değiştirmemiş, hala aynı şeyi söylüyor. Ben eminim nevresimi ben değiştirdim, o yatak örtüsü değiştirilmiş olmalı diyor. Bu ifadede çiftin kızı Jenna'yı zan altında bırakıyor çünkü Jenna fikrini değiştirmedi. Hala nevresim takımının aynı nevresim takımı olduğunu söylüyor. Ayrıca Robert Bey'in boynundan yaralı eşini taşıması da yine mahkemede gündeme gelmiş. Bunu yapamayacağı kendisine söylenmiş. Üstelik kızı Jenna da yapmaması için uyarıyordu, hatırlarsınız. Robert Bey bu konu hakkında bazı takipçilerimin de söylediği gibi ben bir doktorum, tabii ki ilk yardım biliyorum, bunu yapabilirim diyor. Ama beyefendiye cevap olarak bunun kendisinin branşı olmadığı ve benim de söylediğim gibi bir boyunluk olmadan hastayı bu şekilde taşımanın ona faydadan çok zarar vereceği söyleniyor. Ayrıca çok özür diliyorum, şu an adını hatırlayamadığım bir takipçim kalp masajı yapmak için sert bir zemine ihtiyacı var. Onu yatağa taşımasının bir anlamı yok demişti. Yatağa taşınmamıştı. Ben söylemiştim kendisine ama mahkemede bu konuda gündeme gelmiş ve kalp masajı yapmak için zaten oldukça sert bir zemine ihtiyacın var. Dolayısıyla onu hem boyunluk olmadan yerinden kaldırmanın hem de yatağa taşımak istemenin bir anlamı yok denmiş. Bu detayı yakaladığı için yorum sahibi takipçimi tebrik ederim. Bu davayla ilgili söylemek istediğim son detaya geliyoruz artık ve bundan sonra Neulander dosyası bizim için kapanmış oluyor. Hüküm aldıktan sonra Doktor Robert elleri kelepçeli halde asansöre bindirilirken halkın gözüne ziyadesiyle sokulmuş. Bu durumda insanların tepki vermesine sebep olmuş. Tabii ki tepkilerin odağı yine savcı Fitzpatrick. Çünkü ilk adliyede salon ve asansörün arası oldukça genişmiş. Bu yüzden kelepçe takılması gibi bir kural varmış. Ama bu ikinci adliyede Duruşma salonundan çıkıyorsunuz, doğrudan asansördesiniz. Ama buna rağmen Robert Bey'in ellerine kelepçe takılmış, dahası hem basının hem de halkın gözüne sokulmuş. Evet, üzerine saatlerce konuşabileceğimiz davanın son detaylarını da böylelikle sizinle paylaşmış oldum. Leslie Neulander davası resmi olarak kapandı. Darısı diğer davaların başına diyelim. Şimdi benim Barahona dosyasıyla ilgili de bahsetmek istediğim birkaç şey var. Bu son videonun konusu olduğu için özet geçmeyeceğim. Biliyorsunuz George ve Carmen'in durumu hala muallakta, yargı aşamasında olay ve ben mahkeme sonuçlandığı zaman bir video çekerim, orada bundan bahsederim diye bir detaydan size bahsetmemiştim. O da geçtiğimiz sene görülen mahkemede Carmen George'u satmaya karar vermişti. Yani suçu kabul etmişti kendisi. Evet, böyle bir durum var ama ben çok müdahil değilim, bunu George yaptı demişti. Avukatı aracılığıyla kocası George'un aleyhine tanıklık yapacağını duyurmuştu. Aslında mahkemenin şu sıralar görülüyor olması gerekiyordu. Çünkü bu şekilde duyurmuşlardı ama hiçbir yerde bir haber yok. Yani birkaç habere ulaşabilmek için bile Facebook'taki gruplardan ancak oradaki insanları bulabiliyorum ve onlara sorabiliyorum. Öncelikle yerel halk da bu konudan müzdarip. Onlar da haber alamamaktan şikayetçi ve Nubia'nın adının verildiği yolda düzenli olarak toplanıp davayı unutturmamaya çalışıyorlar. Bu çocuk koruma dairesine seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Daireye seslenmelerinin sebebi de olayın yaşandığı iki bin on bir tarihinden bu yana hiçbir şekilde durulma olmaması, üstüne bu tarz olayların, yani çocuk istismarı olayının katlanarak arttığının gözlenmesi. Sesini duyurmaya çalışan kişilerin söylemeye çalıştığı şey de şu aslında. Çocuk ve Aile Koruma Dairesi de işin içinde olduğu için, yani bazı devlet memurları da konuyla ilgili suçlandığı için süreci şeffaf ilerletmiyorlar çünkü delil karartacaklar. Herkesin endişesi de bu yönde. Hayatta kalan ikiz kardeş Victor'a da tazminat ödenmesine karar verilmişti biliyorsunuz. Bu para teslim edilmiş ve görevlilerden birisi, tam olarak ne iş yaptığını anlamadığım birisi çıkıp da hayatları boyunca orada kaldılar, işkencelere maruz kaldılar ve buna katlandılar, şimdi karşılığını alıyorlar gibi bir şey söylemiş. Ben ne kadar anlatım bozukluğu yapıldığını ya da kinayeli bir söylem olduğunu düşünmek istesem de insanlar aklıma gelen ilk şeye yormuş, kulaktan kulağa konuşmaya devam etmişler ve bu söylentiler Victor ile akrabalarının kulağına kadar gitmiş. İşte bazılarına göre de Victor'ı korumak adına basın duyarlı davranıyor ve süreç bu yüzden şeffaf değil. Açıkçası ben bunu çok inandırıcı bulmuyorum ama çok değil. Birkaç haftaya bununla ilgili bir haber alacağımıza da inanıyorum. Son olarak ilk zamanlarımda çektiğim bir video ile ilgili konuşacağım. Chad Daybell ve Lori Vallow ikilisini hatırlarsınız. Gigi ve Tylee kardeşlerin ölümüyle suçlanıyorlardı.
Daha ziyade, yani bundan öte birbirlerinin eski eşlerini ve birkaç olayla bağlantılı insanı daha öldürmekle suçlanıyorlardı. Cümleyi toparlayamamış olabilirim çünkü çok karışık bir davaydı. Bununla ilgili de mesajlar alıyorum. Ne oldu, ne oldu? Arkadaşlar şu oldu. Yani o zamandan bu zamana birkaç gelişme var zaten. Topluluk kısmında paylaşmıştım. Lori akıl sağlığı yerinde değildir raporu almaya kalktı. Birkaç kez avukatını değiştirdi. Avukatlarından birisi başka bir bölgeye taşındı. Bu durum mahkemenin yerini değiştirmeye çalışıyorlar. Çünkü burada yapılırsa ölüm cezası alacaklar gibi yorumlanmıştı. Şimdi kuracağım cümle biraz karışık olacak. Chad'in eski eşi Tamara ve Lori'nin eski eşi, üstelik Lori'nin erkek kardeşi Alex'in mezarları açıldı. İnceleme yapıldı fakat otopsi raporu bizimle paylaşılmadı. Üstelik çocukların kemiklerine de ulaşıldı ama yine ölüm nedenleri saptanamadı. Bakın açıklanmadı demiyorum, saptanamamış. Yani üzerinde çalışma yapabilecekleri çok fazla materyal kalmamış. Bu dosyanın üzerinde de sanıkların isteği doğrultusunda bir gizlilik kararı olduğundan çok fazla detay paylaşılmıyor ama çözülür çözülmez yine detayları konuşacağımız bir video çekeceğim. Evet, bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Video buraya kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.